Merhaba, Ovalı Motorlu Araçlar Fiat Bayi'den satış danışmanı Emre ben. Bugün sizlere Fiat EGEA CROSS Limited aracın özelliklerinden bahsedeceğim. Yeni rotalar keşfetmek için EGEA Cross ile maceraya hazır olun. Hadi gelin sizlerle EGEA Cross 1.6 dizel otomatik aracın özelliklerine göz atalım. Ön park sensörü, çizgi tasarım tavan rayları, parlak siyah ayna kapakları ve kapı kolları, özel Limited logosu, 17 inç Limited çizgi tasarım alaşımlı jantlar. Aracımız 130 beygir, 320 tork güce sahip ve dizel otomatiktir. Ortalama yakıt tüketimi 4.6 litredir. 7 inç renkli dijital gösterge paneli, Limited estetik ön konsol çıtası, 10 inç tablet ekran, ısıtmalı ön koltuklar, kablosuz akıllı telefon şarjı, kahverengi Eco Leather koltuklar, arka kolçak. Sizleri de Fiat EGEA CROSS Limited aracımızı incelemek ve test sürüşü yapmak için Ovalı, İskenderun ve Antakya showroomlarımıza bekleriz. EGEA CROSS Limited ile çizgimiz belli. Diğer videolarımızda tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın.